Sevgili izleyiciler, Kaliforniya'dan merhabalar. Gördüğünüz gibi tekrardan bir yensin içilsin formatıyla karşınızdayız. Ünlü o çökertme kebapçığını uzatabilirim oradan.
Sen geçtin kendin zaten.
Şahitsiniz değil.
Yerli Jamie Oliver Saffet Şef birazdan masayı bize yeni menülerle donatacak, sağ olsun. Gördüğünüz gibi tekrardan bir yensin içilsin formatıyla karşınızdayız. Yanımızda iki tane milli bilardo sporcumuz var. Solumuzda Alara Gaffari ve sağımızda Mustafa Alnar. Bu arkadaşlar e, hedef alıp attığını vuran, vurduğunda da e, gerçekten ülke çapında başarı elde eden insanlar. Çünkü bilardo bizim e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak ambargolu olmadığımız tek spor dalı. E, Alara'yla tabii biz sevgili izleyiciler bu röportaj öncesi üç aydır çekim yapıyoruz. Havaalanında çektik, Mağusa Kaliforniya'da çektik, e, bilardo oynarken çektik. Alara ilgili arşiv birikti yani. Onun için ara ara böyle eski flashbacklere de gideceğiz. Şimdi aynı soruyu Mustafa'ya soracağım ama benim e, Alara'ya e, sorduğum bir soru vardı. O da şuydu. Bilardocular nasıl sevinir abi?
Güzel bir hareket. Yani desteklerik bu hareket çok güzel. Yani sessizken salon bir anda böyle böyle sesler duyabilirsiniz.
İşin reklamını da yapmak için lazım sevinesin aslında. Bağırasın, çağırasın. Yapan da var çok. Ama ben biraz daha soğukkanlıyım.
Ne yapan mesela sen?
Bir şey yapmam işte, sıkıntı o. <laughs>
Hiç ya. Ya vurdun mu dünya şampiyonu oldun ya.
Yani Avrupa şampiyonu olduğumda yumruk sıktıydım. Yani aynen.
Bu. Ve Mustafa bak kaynanam, kaynatam dediğinde mangal yakıyoruz. Ben yumruk sıkarım be Mustafa. Yani şampiyon olmaya gerek mi var be canım yumruk sıkmak için?
Ama mangal olduğunda ben de sıkarım bari. <laughs>
Çok enteresan bir konu var. Şimdi Gülşen soru sordu kendine ara olduğunda. Göbekli oyun olanlar da oynayabiliyor mu? Hiç aklıma gelmedi yani ben deyim ki yani göbekli olanlar nasıl bilardo oynuyor? Mesela düşün vuracaksın göbek bırakmaz. Hı asılın. Hı Asıl. Ya biz de şimdi tamam. Şimdi bak burada şey değil yani bir göbeğimiz vardır evet öyle hafif balkonluyuz ama yani şimdi masayı da dartacak kadar değil yani gözünü seveyim yani.
Yani üç dört tane başarılı olan var ama yani istisnadır yani genel olarak daha zordur. Çünkü zaten en basit örneği nabız. Yani normal yürürken bile bir insanın nabzını atarsa onun iki katı atar kilolu insanlarda. Maçın baskısında bayağı sıkıntı olur.
Yani öyle nişan aldın tık atacaksın <laughs> diye <laughs>
Zaten keklik vuruyor.
Şimdi sevgili izleyiciler tabii ya bilardo dediğin, dediğimiz zaman aklımıza ne gelir? İşte giden kafede normal vatandaş tak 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 siyahı sokma falan filan. Şimdi bu arkadaşların oynadığı başka bir şey. Mesela biz Alara'yı çektiğimizde gıtcağız topun üstünden top atlattı. Ben ve Derviş böyle ağzımız açık baka kaldık. Yani öyle bir durum var. Nedir o hareketin adı?
Jump.
Jump. Çok da komplike değilmiş. Jump. Ee, çok ilginç bir konuya daha değineceğiz. Hatta bunda telefon hakkımızı da kullanacağız. Şimdi Hasan Can Sermet'i arayacağız. Aha.
Efendim abi.
Hasan kardeşim nasılsın?
İyidir abi, sen ne yapan?
Mustafa Alnar'la röportaj yaparık. Da dedim gene ki Hasan Can'la kız arkadaşlarınızla beraber bilardo oynamaya gitmişsiniz.
Evet.
Ve bütün topları attın, Hasan Can dedim zor durumda kaldı.
Bu kadar da olmaz ya. Dedim kendini gözümün içine baka baka tamam kardeş dedi bana ve hepsini attı ya. Gözümün içine de bakar her attığında.
Allah Allah.
Gözümün içine bakardı.
Yok oğlum şampiyon arkadaş edinmeyeceksin. Peki e, şimdi biraz da önümüzdeki turnuvadan bahsedelim. E, kaçında gidiyorsunuz? Nedir turnuva?
on üç Kasım'da yola çıkacak. Porto Rico'ya gidecek. Alara Gençler Dünya Şampiyonası'nda oynayacak. Benim de iki turnuvam olacak. Bir Büyükler Dünya Şampiyonası, bir de Porto Rico Open.
Bu ge- Dünya Gençler Şampiyonası. Daha önce katıldınız mı?
Ben katıldım.
Mustafa katıldı. Benim ilk.
Mustafa katıldı. Ha, ilkin heyecan var mı?
Evet. Ya tabii ki var. Çünkü bunu elde etmen lazım. Yani Avrupa'da et- ettiğin başar elde ettiğin başarılardan dolayı seni çağırırlar. Onun için yani çok değerli bir turnuvadır benim için.
Kaç genç katılacak? Var mı belli mi sayı?
Ee, Yani Avrupa'dan beş kız oyuncu seçildi ama bilmiyorum daha da.
Yani sen bir şey söyle mesela Avrupa'dan seçilen beş kız oyuncudan bir tanesisin.
Evet.
Respect bir Alara yani sevinmen gene attığında ama yani biraz daha fazla sevinmemiz lazım yani memleket olarak da. Şimdi bugüne kadar elde ettiğiniz en top başarılar senin dünya üçüncülüğün var.
Bir de Avrupa Şampiyonası.
Bir de Avrupa şampiyonluğun var. Senin Avrupa üçüncülüğün var.
Avrupa ikinciliğim, bir, üç tane de Avrupa üçüncülüğüm.
Avrupa ikinciliği. Avrupa üçüncülüğü üç tane, Avrupa ikinciliği.
Bir,
Hatta en son galiba aynı turnuvada üç tane madalya, üç tane madalya aldın.
üç tane, aynen üç tane madalya aldım.
Mesela aynı başarıları bu arkadaşların futbolda elde ettiğini düşün. Yani evet. Futbol Avrupa şampiyonu olaydı. Bu adam dere boyunu kestiydi polis.
Evet.
O yandan bu yandan ki yani kalabalık var işte imza formayı imzalasın falan filan.
Kaliforniya'nın size sponsor olacağını öğrendiğinizde ne hissettiniz?
Yani aslında benim için çok özel bir anda gerçekleşti. Gerçekten o kadar kendimi çıkmazın içinde bulduydum. Ve yani çok üzüldüm. Hatta söylemek gerekirse uzaklaştıydım da o zamanlar bilardodan tam olarak. Ama öyle bir anda geldi ki tekrardan dönebilmeme sebep oldu gerçekten.
Benim zaten çok büyük bir turnuvaya gitmek üzereydim. U S Open'a, Amerika'ya Mehmet abiyle konuştuktan sonra zaten o ben halledeceğim dedi. Daha sonra arayıp söylediğinde Kaliforniyan, e, çok mutlu oldum tabii ki.
Kaliforniyan deyince aklınıza hangi menüler geliyor?
Ben genelde her geldiğimde ya tenders ya da tavuk dolma yerdim.
Yani bir de tendersin sosu var bilin sarı.
Evet, özel.
Ama şimdi yeni menü de var. Gayet güzel oldu yani. Bol bol deneyecek.
Ne yedin şimdi?
E, Cafe de Paris soslu tavuk.
Ben de genelde şnitzel yerim yani tenders ya da pizzalarından yerim. Ama şimdi gerçekten yaptıkları yeni menüde gördüğünüz kitapçık gibi oldu. Açarık açarık her şey yazar üstünde. Yenisi oldu. Klasikleri, özellikleri bir sürü yazar üstünde yani çok iyi oldu.
Benim favorim ki Mağusa'dayken e, seninle çekim yaparken denediydik. Dana yanaklı burger var. Bak söylerken bile heyecanlanıyorum. Burger.